Dikkat taraftarlar, Galatasaray'da bomba gibi gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında transfer dönemini sallayan iki yıldızın kaderi belirlendi. Bu kaçırılmaz kararın perde arkası yakında ortaya çıkacak. Hemen kanalımızı açın ve bu yıldızların kaderini öğrenin. Kaçırmayın, bu haber futbol dünyasını sarsacak. Karar UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yaşadığımız nefes kesici mücadele sonrasında alındı. Galatasaray grup aşamasının 5. haftasında Manchester United ile karşı karşıya geldi ve ortaya çıkan sonuç sadece inanılmazdı. 3-3 gerçek bir duygusal roller coaster, değil mi? Günün kahramanları Hakim Ziyech ve Kerem Aktürkoğlu oldu. Ziyech, fileleri iki kez havalandırarak ve aynı zamanda muazzam bir asistle sadece gollerle değil, aynı zamanda yarattığı fırsatlarla da öne çıktı. Maçın oyuncusu seçilmesi boşuna değil, ne performans sergilediği ve şunu unutmayın, kadromuzda gerçek bir mücevher var. Chelsea'den kiralanan Ziyech, takımımızın önemli bir parçası olabilir. Anlaşma devam ederse yılda 1,5 milyon avro kazanacak. Bu, Galatasaray için büyük bir getiri olabilir, değil mi? Yönetim, Ziyech'i uzun vadeli bir yatırım olarak görerek geleceği parlak bir şekilde değerlendiriyor. Umarız bu olağanüstü performansını sürdürür ve onu formamızla daha çok parlamasını görebiliriz. Şimdi maçın daha az keyifli tarafına geçelim. Tanguy Ndombele aynı parlaklığı gösteremedi. Manchester United karşısında ilk 11'de başlamasına rağmen etkileyici bir performans sergileyemedi. Zamanı dolmuş gibi görünüyor ve 15 milyon avroluk satın alma opsiyonu kullanılmayacak. Bu nedenle yönetim, transfer dönemi sırasında Ndombele'nin kiralık sözleşmesini sonlandırmayı düşünüyor. Onun yerine Sergio Oliveira'nın orta saha rotasyonunda daha fazla fırsatı olacak. Doğru bir değişiklik mi olacak? Zaman gösterecek. Sonuç olarak, tutkulu taraftarlar, ne bir gelişme. Hakim Ziyech sahada parlıyor ve Ndombele zorluklarla karşı karşıya. Bu oyuncuların Galatasaray'daki geleceğini nasıl görüyorsunuz? Ziyech bir efsane mi olacak? Ndombele en iyi seviyesine geri dönebilir mi? Yorumlarınızı paylaşın ve sevdiğimiz Galatasaray'ı desteklemeye devam edin. Bir sonraki görüşmeye kadar ve unutmayın, kalp sarısı ve kırmızı olduğunda daha güçlü atar.